Halı Flex ve Stil Art gururla sunar.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan. İste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan. Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın handan, bırakın candan.
Selam Marksa'da ben xCron Bey. Bugün gençler Gömüz Craft Rise'da daireden son çıkan kazanır oynuyoruz gençler. Yanımızda Firstcan, Berkay Doğru ve Slezao var. Bir de moderatörümüz olarak X Ömer Bey var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben Berkay. Kes, kes, kes. Ben Berkay Doğru. Bu yarışmayı kazanmazsam benim de gözümü... Pardon.
<laughs> Merhaba, ben Firstcan.
Vay canına!
Yarışmayı kazanmaya geldim. Net kazanacağım. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayanlar tam bir...
Ben Slezao, ne kadar yaşadığımız değil nasıl yaşadığımız önemlidir. Hadi oyuna geçelim.
Herkes öldürür sevdiğini.
Meyveyi soymadan içindekinin ne olduğunu bilemem. Evet arkadaşlar, ilk turumuzdan başlıyoruz. Şimdi öncelikle herkes bir yerine geçmesini istiyorum arkadaşlar. Lütfen sakince herkes bir yerine geçsin. Ben sarıyı tercih ediyorum. Berkay abi sen?
Ben mavideyim.
Sen nereye geçeceksin?
Ben yeşilim.
Hadi.
Tamam.
İyi, tamam.
Herkes yerine geçtiyse ilk turumuzu birazdan başlayacağız.
Bunu kim moderatör yaptı ya?
Bu arada arkadaşlar ödülümüz bir tane premium. Artık kime çıkarsa o da kazanacak premiumunu, gidip Hypixel'de falan oynayabilir.
Bana
Şimdi arkadaşlar herkes bir arkaya doğru geçsin.
Ben
Arkaya doğru geçin abi. Şu kırmızı çizginin oraya kadar geçin abi. Arkaya doğru, arkaya. Arkaya doğru. Şu kırmızı geçmeyecek şekilde, tamam. Ömer say kanka 3'e 3'ten sonra herkes bir koysun alsın istediğini.
Tamam.
Hadi.
1, 2, 2,5, 3.
Hayır ya, hiçbir şey alamadım. Size müzik yapacağım.
Erik dalı gevrektir.
Lan niye kırıyorsun?
Bir problem sesi aldım.
Amanın basmaya gelme.
Harbi mi?
Evet.
Oğlum vallahi kaşınma.
Oy ne biçim vuruyor?
<laughs> Hadi kır.
Oğlum senin ben var ya.
<laughs> Nerede yapıştı yapıştı.
Kardeşim ayıp değil mi? Niye A koyuyorsun? Mert. Ben...
Şuradan ya.
Oğlum senin
Şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
Bismillah.
Bu arada konuğumuz gelmiş şurada. Emir.
Bizim geri zekalı aptal arkadaşımız olan Forest'tan mı acaba?
Bir şey yapmayacağım, kapıyı aç. Gel seninle adam gibi konuşacağız, kapıyı aç. Beni dinlemen gerekiyor. Oğlum açsana lan kapıyı. Senin ben cibiliyetin. Senin ben cibiliyetin.
Bu arada şu müzik aletiyle takas yapmak isteyen var mı? Merdivene verirsem alırım.
İstersen ok da veririm. Ne istiyorsun?
Merdiven.
Merdiveni ne yapacaksın lan?
Bilmiyorum. <laughs> Chest'e koyalım.
Benim oğlum ilk önce sana yapacağım.
Chest'e, chest'e.
Tamam koy.
Ben koydum.
Teşekkür ederim.
Lan hayır. O zaman bir taş kağıt makas oyununa geçelim. Bu arada arkadaşlar taş kağıt makas oyununuz eleme oyunu, onu söyleyeyim.
1 1 2 3.
Kim kazandı?
Firstcan aldı.
Ben ne oldu şimdi?
Bir dakika.
Aga be sıra bende sıra zaman.
Firstcan şimdi üst tura çıktı.
Üst tura çıktın kardeş. Hayırlı olsun.
2 3.
Döndüm ben.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ben doğruyu söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Ben ilk önce makas koy. Ben ilk önce makas gösterdim.
Gördüm.
Doğruyu söyleyeceğim.
Yat lan aşağı.
İkiniz şimdi ikiniz yapacaksınız.
2 3.
Dönsen.
Firstcan.
İkiniz de taç yaptınız.
Ama bir şey söyleyeceğim. Firstcan bir saniye bekliyor, bakıyor. Ben onu fark ettim şimdi.
Bakmıyor, ben gördüm elindeydi gerçekten bakalım.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Hadi 1, 2, 3.
<laughs> Bu ne ya?
Hadi 1 2 ve
Yok böyle bir şey ya.
yeter lan. Hadi 1 2 3.
Geçti.
Kazan.
Kazandı. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü ve ben sonuncuyum.
First can kazandı. Verelim ödülünü.
Ona göre bir ödüller ver bize bakayım.
Tamam, öyle bir de bir şey.
Ben gel. Bunu nah alırsın.
<laughs> Kanka bunları atamıyorsun. Ya.
Bak bu bizim kapımız olacak. Tamam dur, yanlış yere koydum ama çekil be. Buraya koymayalım.
Can, Can.
Hayır ya.
Şerefsiz kendi. Allah Allah.
Yay versene, Allah için yay versene.
Al.
Hayır oğlum niye veriyorsun? Ha iyi bari taş verdim.
Bak verdi şu an. <laughs> Taşı ne yapacağım ben? Aa.
Tamam bir tane chest'e bir şey koy tamam mı? Ama bir tanesine koy. Ne diyorsun lan?
Hadi bakayım.
Gel buraya, buraya gel.
Aa çıkıyordu. <laughs> Çıkıyordu.
Yavaş yukarı çıkan kaybeder.
Tamam. Tamam ver bana ben nasıl çıkarım.
10 blok çıkmanız lazım. Ya da elindeki bloğun bitmesi, yani en tepeye kadar çıkmanız lazım.
Aynen 30 blok falan ver ya.
Elindeki blok çıkana kadar.
30 blok falan ver ya.
64'lük vereceğim, zor olsun. 3 deyince başlıyorsunuz. 3. Evet, Kron önde gidiyor şu an.
Hadi bak ben yeneceğim.
Evet. Büyük ihtimal Firstcan elenecek.
Oğlum iyi de bununla 2-3 blok üstten başladı.
Hayır lan.
Bitti.
Yaz.
Birim ben birim.
Aynen. Şey Firstcan gelen de GG.
Ben size ne dedim? Elinizdeki blok bitene kadar dedim.
Nasıl çıkacağım?
Yani yan yan koyup hızlı hızlı çıkabilirdiniz. Ben size ne dedim?
Ben taktik buldum.
Aa dur düştüm.
Elinizdeki blok bitene kadar.
Düştüm.
Ben çıkıyorum hala bu arada. Benim bitmedi daha biliyorum.
Benim bitti.
Benimki de bitti.
Siktir. Tamam.
Benim de bitti.
Benim bitti ama.
Bitti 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 bitti.
Anne! Bitti bitti.
Gençler ben burada <laughs>
Vurma lan.
İşte gidiyorum bir şey demeden arkamı dön.
Merhaba, ben First Can. Yarışmayı kazanmaya geldim. Net kazanacağım.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Eledim.
Aga be.
Elendi.
Salak ben atlasam öldürürüm ama.
Ölmezsin ölmezsin ya.
Sen ne kadar adamsın ya.
Lan
Hadi abla. Aa moderatörüm aldı.
Atmayın kedimi.
Kedini yesinler.
Oğlum benim kafam nerede?
Benim ayağım yok. Aziz Efendi ayağım yok. Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Uza lan.
First öldü ya. Şimdi onun eşyaları bize geçmesi gerekmiyor mu?
O izleyici modunda.
Yani bize dağıtılmalı.
Hayır. Yok öyle bir şey. Alabiliyorsanız alın işte. Alabiliyorsanız alın.
<laughs>
Eşya yok muydu lan?
Şşt, çaktırma. Can can. Can çık buradan. Çık. Ananı satayım ne yapıyorsun?
Korkuyorum ben.
Koydum. Başla.
Hayır.
Hayır.
Doğan at bana o elindekilerini.
Niye? Ben yerden buldum oğlum.
First can vermiş çünkü lav var elinde.
First can.
Oğlum Firstcan senin var ya bak ebene tükürürüm ama ha. Boş yapmayın.
Ama kurallar gereği böyle bir şey yasak değildi. Kron attı yine de.
Amına lan ver o zaman. <laughs>
Eyvallah.
Hadi sınırlar açılsın.
Öldürmek var mı?
Var.
Slash kanka bak ben senin <laughs> arkadaşınım ama. Ayıp ediyorsun vallahi bak ayıp ediyorsun. Kanka dur.
Bir dakika.
Yürü git lan.
Kanka tamam yürü git.
Tamam dur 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 abi dur abi dur.
Oğlum çekil elinden <laughs> çekil.
E hadi öldürün birbirinizi ya.
Kanka dur Slash yapma kanka. Kanka Slash gözünü seveyim.
O öyle bir şey yok. Takım olursanız ikinizi de ben elerim.
Hayır takım değiliz takım değiliz takım değiliz.
O zaman savaşın.
Sadece
Savaş diyorum.
Öldü öldü bir dakika dur.
Savaş.
Abi kazandı.
premium kazandı yine. Neyse ben vermiyorum.
Aa, bu değil mi lan ödül?
Bak Kron'a o kadar item verdim ben.
Çok verdin kardeşim eyvallah.
Bak o kadar meselelerimiz oldu bak. Allah razı için bak ben hangi küfürlerden 180 gün ban yedim.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor?
Butterfly yaptım ya.
Ya dur. 3.
Hadi lan oradan butterfly yapmışmış.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz beğenmeyi, beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada Slezao kazandı. Onun için, bu arada gelen herkese çok çok teşekkür ederiz. Slezao'nun premiumunu da vereceğiz işte, bir ara falan vereceğiz.
İşimizi gücümüzü bıraktık lan.
Evet, bu arada herkesin geldiği için çok çok teşekkür ederim. Herkesin kalanı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakuleyi Tarçın'ı? Emir onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.